Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üzerimde gördüğünüz sivitin işlemelerini yapacağız. Kabaca anlattım. Aslında e, pek çok nakış tekniği uygulanabilir ama ben sadece iki teknik kullandım. Yeni başlayanlar için hem bir ön gösterim olur. Sonrasında eğer hoşunuza giderse YouTube'da farklı kanallarda pek çok teknik bulabilir ve uygulayabilirsiniz.
Ee, ben çok sevdim.
Kadınsı, feminen, masum, tatlı, <laughs> nostaljik bir etki yaratıyor. Hem rahatlığınızdan ödün vermiyorsunuz hem de çok şeker gözüküyorsunuz. Ben çok seviyorum. Çok da istek aldığı için sizlerle paylaşmak istedim nasıl yaptığımı. İhtiyacınız olan şeyler aslında ilk yaptığım e, sivitte e, yün mulineler kullanmıştım. Ve onu kurutma makinesine atınca ne yazık ki o yünler keçeleşti. Bir miktar çekme yaptı. Hala güzel gözüküyor ama ilk günkü etkisi yok. E, bu sefer evde bulduğunuz herhangi bir iple yapabilmeniz için hem normal muline kullandım, hem yünlü iplerimden kullandım, hem de pamuklu iplerimden kullandım. Çeşit çeşit ip kullandığım için bundan sonraki yıkamalarda ekstra dikkatli olmalıyım. Çünkü bazıları keçeleşebilir ve bazıları normal kalabilirler.
Hazırsanız başlayalım.
Öncelikle silin, silinen kalemler var, böyle nakış için kullanılan, ısıyla kayboluyor. Sihirli kalem. Onlardan kullanıyoruz. Sivitimizin orta noktasını bulduk. Herhangi bir A dört kağıdını ya da elinizde ne varsa onu yakanın üzerine oturtup el yordamıyla e, yakayı çiziyorsunuz. Yaka ovalini. Ardından omuz kısmından da bir miktar çiziyorsunuz. Omuzu da işaretliyorsunuz. Sonra göz kararı şekilde yaptım ben bunu. Ovallikler oluşturuyorum. Tamamen bebe yaka da yapabilirsiniz. Size nasıl hoş gelecekse o şekilde. Bu çeşitlendirilebilir tabii ki. Şimdi omuzu çizdik. Sonradan çizmişim ama baştan da çizebilirsiniz. Bu çizimi yaptıktan sonra keseceğiz. Düzeltiyorum. Tamamen göz kararı her şey. Şimdi daha önce yaptığım sivitime göre gelişi güzel çiçekler çiziyorum. Bakın oradan bir dal çıkardım. Herhangi bir şeye sabit kalmak zorunda değilsiniz. Benim yaptığım gibi yapmak zorunda değilsiniz. Size nasıl hoş geliyorsa. Hiç yaprak da koymayabilirsiniz. Papatyalardan da oluşabilir. Ben böyle kafama göre o boşlukları dolduracak şekilde çiçekler çizmiştim ama önceki sivitime benzetmeye çalışıyorum.
Oraya da bir yaprak yaptım. Sonra boşluklara Fransız düğümü yapabilmek için noktalar koyuyorum. Şablonum bu şekilde. Yani bu çok e, önemli değil. Bunu daha sonra zaten aynısını sivit üzerine de çizmemiz gerekecek. Kesip kalıbı çıkardık. Şimdi uçan kalemle, yani silinen kalemle çiziyoruz. Ardından kalıbımızı ters çevirip diğer yüzüyle diğer yakayı yapıyoruz ve üzerine çiçeklerimizi, yapraklarımızı çizmeye başlıyoruz. Ben böyle genel kolay bir anlatım yaptım. Ne var ne yoksa iplerimi döktüm. Sevdiğim renkleri, onları kullanıyorum. Sivitinizin rengine uygun bir renkle önce yaka çerçevesini oluşturuyoruz. Bu bildiğiniz atlaya atlaya yapılan tel dikişi. Dilerseniz bunu daha sık da yapabilirsiniz tabii. Benim böyle çizgi çizgi şeklinde oluşu hoşuma gitti. Tüm yakayı bu şekilde devam ederek yapıyoruz. Hızlanayım biraz. Kullandığım iğne ucu sivri olan yün iğnesi. Arka tarafında normal düğüm kullan, düğümler attım. Ee, pek temiz bir görüntü oluşmuyor açıkçası. Ee, kumaş tela kullanabilirsiniz. İç kısmındaki görüntü sizi rahatsız ederse yakaya göre kesip ütüyle yapıştırıyorsunuz zaten. O çirkin görüntü kapanacaktır. Ama dikkat edin, kat izi oluşmasın. Şimdi Fransız düğümünü göstereceğim. Bir noktadan çıkış yapıyoruz. İpimi de iki kat kullanıyorum gördüğünüz gibi. Sonundan tutup iki kez iğneye doluyorum ipimi ve hemen hemen aynı noktaya diyebileceğim yakınlıkta çıkış noktasına çok yakın bir yere batıyorum. İpi arkaya çekiyorum. Fark ettiyseniz sona yaklaşana kadar bırakmadım. Yani çok az bir ip kalana kadar bırakmıyorsunuz. O düğümün sıkılığını sağlıyorsunuz. Bunu başlangıçta yaparken biraz zorlanmıştım. Ee, aslında ilk önce teknikleri boş bir kumaş üzerinde deneyip sonra sivite geçerseniz boşuna delik deşik etmemiş olursunuz.
Bakın tutuyorum ipi. Bırakmadım hala. Çok az bir ip kalınca bırakıyorum. Yine çıkardım. Doladım. Batıyorum ve ipi tutuyorum. Dolaşmayacağını hissettiğim anda da bırakıyorum. Tabii bu zaman içerisinde oluşuyor o pratiklik. Ne kadar çok yaparsanız eliniz o kadar hızlanır. Olabildiğince gelişi güzel. Şimdi çiçeklerin yapraklarına geldik. Bir noktadan çıktım. İpi tutuyorum. Aynı noktaya yeniden batıyorum ve yaprağımın uzunluğunu istediğim noktadan noktaya iğnemi götürüp oradan çıkı-, çıkıyorum. Bakın bir halka oluştu. O halkanın içerisinde şu an iğnem. Ve ipi çektiğinizde zaten orada sıkışıp kalıyor. Sonra o noktaya batıyorum. İpi iki kat kullandığımız için böyle şeyler olabilir. Bunu dert etmeyin. Tekrar gösteriyorum. İpi tuttum. Aynı yere battım. Belli bir uzaklıktan çıkıyorum. Halkanın içinde kalıyorum. Yaprağı düzelttikten sonra yaprağın uç kısmına batıyorum tekrardan. Bu kullandığım Etrofil'in e, cins ipi. Bence çok güzel durdu. Çok da renk seçeneği var. Tamamını bundan yapabilirsiniz eğer elinizde varsa. Yoksa da farklı farklı ipler kullanabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Şimdi yaprak dalları nasıl yapılmış onu göreceksiniz. İpi çizdiğim çizgiler üzerinden gidiyorum. Az ileriden tekrar battım. İp hep aşağıda kalacak şekilde batıyorum ve en yakın noktadan çıkıyorum. İpin hep aşağıda kalması kısmı önemli. Herhalde onu anlatıyordum çekerken de. Burada kafama göre yapraklar yapmıştım. Şimdi onları yapmaya başlayacağım. Yaprağın içini öyle dümdüz, hmm, ne denir? Sırma derler sanırım buna. Dolduruyorum.
Yaptığım şeyi fark edeceksiniz zaten şimdi izlerken. Hep başlangıç noktasına geri dönüyorum battığım yerden. Nakış yapmak gerçekten çok keyifli ve bu ara her şeyin üzerinde nakış var. Tüm markalarda, eli iğne tutan herkesin <laughs> sayfasında nakışlı şeyler görebilirsiniz. Ben böyle bir siviti üzerinde nakışı Pinterest'te görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Hemen gerçekleştirdim. Sizler de çok beğendiniz zaten.